Minecraft oynayacağız ve 2-3 tane mod indirdim. Can gösteren mod. Aa, camlar nereye gitmiş? Burada. Daha güzel bir şekilde olduğu için böyle camları böyle yaptırdım. Hayvanın canı gözüküyor. Her şeyi önceki yerden eklemiştik. Çok güzel gözüküyor saddle'lar. Bölümde ne yapacağız diye sorarsınız. Gerçekten ben de bilmiyorum. Eşyalarım nerede? Ben buraya, evet, şu an önceki bölümde şu an bütün seyirsiz, ay yalnız bakıyordum bu da cam yok diye. Bizim seyirsiz kanal çalındı biliyorsunuz. Yakında koydum. Yeni gelmedik. Geri geldik abicik. Buraya üç katı yaptım. Ve yeni bir basayım var. Basayım dedim. Büyük sandığı, bir tane büyük sandığı full kırık taşla doldurma şeyi var. Ama bugün ona devam edeceğiz. Ben bir tane sandık alacağım. Ha, bunun nedeni ise hayır, o da sadece huni ile topluyoruz otomatik olarak. Topluyoruz da tek küçük sandık olduğu için olmaz. Şimdi ben bir şey demek istiyorum. İnek, where are you? Bu arada oyun hızlılığı hatırladım. İlkle deniyor, koyunda deniyor. Lan. Dur, oyun çöktü. Oyun çöktü. Gerçekten oyun çöktü. Oyun çöktü. Opsi, oyun çöktü, hemen geleceğim. Geldi. Ha bakın, sen ben kırmıyorum, sen dokunmuyorum. Sen dokunmuyorum, kendi kendine kırıyor. Bekle. Geldi kendine abicik. Şuna ne yapalım? Gel adamım. Gel şimdi. Evet, bil yazıyor. I love it. Say. Bir de ben doyamadım söyleyebiliyorum normal olunca. Doyamadım söyleyebiliyorum. Belki onunla ilgili de bir şey gelir. Benim en çok sevdiğim hacker'dan kurtuldum. Ve artık ya günde 2-3 tane video değil, 100-200 tane gelecek. Acaba neden? 98 video gitti. Bunlardan kalanları yine yükleyeceğim gibi. Saymıyorum değil mi? Değil.
Bakın. Yanlışlıkla ya. Ya. Bulmayalım. Tamam, büyük sandık. Sandığın hepsi taşla dolu olmak zorunda. He bu. Ama Kit Fanı Halil. Sen o kadar işsiz değilsindir diye düşünüyorum. Diğer oldu ki değil mi? İşsizim. Bu arada benim bekle. Benim kaç canım var? 20 mi gözüküyor benim? 40 mı? Önce dokunma girer hesap video. 20. Köpek o hayır. Köpeğim benim ikinci kaç canım var. <laughs> Hayır, ben bunu kalkan diye kullanıyorum oğlum. Köpeği. 20 kalbi var bakın. Şeysiz. 20 tane tam kalbi var. 40 tane yayım kalp. Oha ya. Siz nesiniz? Tank mısınız? Tank desek de olur. Böyle mod yüklemeye devam edeceğim. Odun almayı unuttum. Odun. Böyle odun yayıydı değil mi? Evet. 21 tane çubuk. Birazcık odun kasıldık. <laughs> Kasılmıştım. Böyle bir ikinci katını inşa edeceğim diye. Onlardan kalanlar onlar. Bu videoda tam tamına iki tane şey kılacağım ve eğer var böyle at, ben at evcilleştirdim ama atı ama eğer peltek olmaktan nefret ediyorum. Eğer yapılmıyor. Yapılmıyor. Ve ben de bundan nefret ettim. Hatta burada sadece bir tane yapacağım. Ya sadece bir tane şey yapacağım. Sadece bir tane bir tane kazma koyacağım. Nasıl hemen arkayı durduracağım, yeni bir kazma alacağım. Bekleyin. Blink. Evet, ben işsizim. Kanıtı. Ama bak her şeyi bıraktım da. Çok güzel değil mi? O güneş batıyor oğlum. Dım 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 bana ne dım. Başka ne yapabileyim? Ben sonra nereye gidebileyim? Piklinler. Zaten ben oyunu da hızlıca bitirebileyim. Ama ben istemiyorum oyunu bitirmek.
Bekleyin, hemen kaçacağım. Can boyu gözüküyorlar. Abi bakın can boyu var. Ha yok, değilmiş o can boyu. Bakın can boyu görürsek yakında canavar var. Bakın burada da canavar var her yerde. Ay, birbirini çok güzel bir şekilde bağlı. Bunları boyamak lazım. Of, oha aya bak. Belki bir kokusu değil. Of ya, benim bir tane bug olan bir bölüm vardı. Güzeldi. Ölüyor zombicik. Ölüyor. Ben bunları bu köpek artık arkadaşlar tank diye kullanacağım. Aa, burada bir şey fark ettim. Dost olduklarımızın canı yeşil. Düşman olduklarımızın kırmızı. Göstermiyorum çünkü. Ben evde ama bakıyorum, kırmızı bir şey görmedim ya. Gidebiliyorum, devam. Devam yani demek bu. Bir bak şimdi canın ne olacak, yeşil mi? Bakın çünkü bu bayılçıl bir canlı. Zombilerin canı kırmızı oldu. Bakın isterseniz tek gidip. Ve benim acil bir şekilde köylü getirmem lazım buraya. Çünkü köylülerimiz öldü. Oha, su ne güzel. Ve bundan dolayı da köylü ihracatı yapacağım. Ama bir dahaki bölüm. Hatta bu bölüm yapalım lan. Hemen hemen. Çünkü bir tane köylü kaldı bizim şeyde. Onları da yapıp çoğaltamıyoruz. Bir tane kaldığı için. Tabi o da ölmediyse. Onu tekneye oturtacağı ama oturtulmuyor. Aa! Tek bu kaldı. Köylü alacağım. Bak bu köylü arkadaşlar kütüphaneci yapacağım. Ve böylece ben neden böyle bir şey yaptım ya? Ya ben neden böyle bir salaklık yaptım? Böylece giysin abicim şuraya ya. Hiç beni uğraştırmadan. Tamam, girmesen girme, çok umurumdaydı sanki. <laughs> Bunlardan birini kıracağım. İki tane olarak yapacağım. Yapacağım. Böyle ondan sonra bir tane bebişko doğacak. Bebişkolarla kedi var ama balığım yok. Var var, balığım var. Lan. <sighs> Ben bazen Minecraft'tan bile kanser oluyorum. Brawl Stars'ı geç kan bu şeyden kanser oluyorum Minecraft'tan. Sana buldum. Canın gitti.
Ya konuşmak istemiyorum. Çünkü ben böyle şeyimin gitmesinden, harçlığımın gitmesinden nefret ediyorum. Ben de lütfen böyle harcarım ama ben nefret ediyorum. Ey köylü adamım gel. Gel. La gel. Öyle. Aa, orada bir şey var. Aa, bir köylü var. Sana süpürtebileceğim. Ben sizi çoğaltmalıyım. Sadece çoğaltmalıyım. Çok az var. Çok az var. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacaktım? Ha, unuttum. Gel. Gelin gelin gelin. Ben diğer adamı buraya çekeceğim. Ya da sen gel. Bir tane ekmek ata ata. Brink. Ekmeğe gelecek o. Galiba. Brink. Ekmeğe gelecek inşallah. Hey, tamam. Blink. Çıkamıyor salak. Ekmekleyi al. Kınçat. Ekmekleyi alacak. Hayır kazacağım. Böyle bir şey yapmayacağım. Ne geldi? Böyle bir şey yapmamam gerekti. Tamam. Ne yapayım ben sana? Gel. Ekmek al. Ekmek. Kanser oldu da. İşte kanser oldum. Bütün köydeki yataklıyı alacağım. Yataklıyı alırsam uyuyacak bir yer kalmaz. Benim evime gelirler. Ben de onu evime hapsedeyim. Birazcık adi bir insanım ben. Bu bölüm taş kılma iptal edildi. Bu arada. Sanırım düşünmüyor. Sayayım çok iyi. Gel mi kal? Çok. Aha, tamam, burada kürsü var. Kürsü la ay, oğlum kontrol edemiyorum karakteri ya. Kürsü de bize lazım. Kürsü bir de şey yapacağım.
Kürsü büyü çıkarmamıza yardım edecek. İpeksi dokunu sağlayacağım büyük ilk önce. Çünkü şey lazım. Bunda ya düzgün bir şey şeyle yine de ona da unuttum ya. Oğlum, siz nerede yatıyorsunuz ki? Zaten kıyacağım hepsinden teker teker benim evime gelecekler. Ben köylü özel alan yapayım lan, değil mi? Evet evet evet. Üç köy, evet dedim, evet evet evet. <laughs> Sen nesin tavuk? Al ye. Ne yapayım? Vay, ben bunu buraya ekebilirdim. <laughs> Çok var zaten. Şuraya koyacağım kendi yatağıma. Çünkü yakında bir arkadaş da ekleyeceğiz yanıma. Değil, bir ay yakında dediğimde ben 10 yıl sonra. <laughs> Dakika için o kadar uzun değil. Diye bakacağım nelerim var. Ivır zıvırlardan bunu da yapabileyim aslında. Bakma kutu. Tamam. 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 Burada da işte bir şey yok. Diye ben şey yapacağım. Ne de onu da çiftleşin çiftleşin. Öpüşün öpüşün. Watch out. Watch out. Öpüş. Aba velet. Veletimiz oldu. Çocuk nerede? Çocuk nerede çocuk? Çocuk nerede? Çocuk nerede? Çocuk çocuk. Oğlum hep üçünü aldı gitti. Hadi ya, yan yana gelin. Yapsın. Tamam. Neden çiftleşmiyorsunuz? Allah'ım, uyuşacağız. Bir de bunlarla uğraşacağız. Küçükler. Ya bir dahaki günde bu hepsi buraya gelince yapmayı deneyeceğim.
Şunları koyacağım. Şuradaki tuzak kapı palayını. Bunları kırsak bunlar kırılır mı? Ay, kırılmazmış. Oysa ki kırılır diye düşünmüştüm. Ve bundan nasıl kaçarım? Diye şey yapacağım. Taş kırmaya devam dostum. Tamam, akşam olsun kadar taş kıracağım. Miau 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 la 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 la. Miau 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 la la. Bekle. Ben şey aldım. İki tane yatak. Burayı koyacağım akşamleyin. Ne belki yanımıza gelecekler. Oh. Piu. Piu. Dınk. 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 Arkadaşlar, bir tek hastayı buldum tıkaladan. Sesim kayıp olabilir. Güneş batıyor. Nasıl alacağım? Şu. Tamam. Bilmiyorum, bu kapı. Aa, canavar mı var? Yok ya. İki de onu canavar sandım. Ben şeyde yatacağım. Birazcık daha taş kıyacağım diyeceğim de kürek yapayım, kürek. Kürek yapacağım. Pıçık, pıçık. Var mı zaten küreğim? Ya bir odun olsa da kürek kürektir. Ama çiftleşmiyor ki. Çiftleşseler her şey düzelecek. Üf, güneşe bak be. Ay, yanlışlıkla yaptım. O kuya kahveyle dedim belki yanlış şeyi kalırsındır da. O da.
Bıdik. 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 Ben bu videoda köylülüğün işini köyler iyi işini yapınca bitsin diyorum. Daha çok mod yükleyeceğim. Sedir. Bu güzelmiş. Bir lava bir şey eklememiş. Bakın. Lavdır. Normal lavdan daha iyi mi? Yoksa değişmiş mi? Anlamadım. Şimdi bu çok güzel ama çok iyi olmaz. Yani daha bence yeterli. Şeylerimi toplayayım azıcık da. Burada neydi onun adı? Bunları teker teker toplayayım. Dedi. Kaç buğdayımız oldu? 20. Güzel. 36 tane de şey. Tohum. Bir kişi olmamıştı. Bu tarlayı büyütmemiz uzun süre alacak. Biliyorsunuz mu? Gerçekten uzun süre alacak. Köylülerin çalışma saati şu an. Bir su tabii alayım. Şuradan su kovasıyla çıkayım. Ay anam anam. Diye kalalım şunu. Üstlerini de kapamak için aldım şey tuzak kapısını. Tamam. İşiniz ne zaman bitecek? Bu video bu kadar. Alanım doldu ve görüşürüz. Bye bye demeyeceğim lan. Bekle şunu işleyeyim azıcık daha oynayayım. Evet diyor sil. Yani ki şey dünyam bilmem kaç şey tek tek su dünyamla bu dünyam kalacak. Deneysel ve dünyam yayı. 3 tane dünyam olacak sadece. Blink. Peki. Blink. Ben doldurayım arkadaşlar, geleceğim.